Değerli arkadaşlar merhaba. Kripto Blok Zincir kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün hemen kısadan e, size Bitcoin'in gidişatı hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Bitcoin e, dün itibariyle otuz altı bin altı yüz dolar civarından e, satış yiyip şu anda elli günlük ortalamanın üzerinden otuz üç bin sekiz yüz civarından şu an destek almış durumda. Ve bu alandan tekrar bir atak yapmak e, niyetinde olduğu görülüyor. E, düşen kanalın altına düşmüş şu anda arkadaşlar, gördüğünüz gibi. E, seyrimiz zaten belli. Burası düşen kanalımız. Bunun altına kırmış ama elli günlük ortalamanın üzerinden destek almış olması ve şu an orada dört saatlik bazda mum yakmış olması, yeşil mum gördüğünüz gibi bunu yakmış olması güzel bir izlenim yaratıyor. iki yüz günlük ortalamanın da şu an bir düzleme girdiğini, yani yükselen bir alan içerisine doğru girdiğini, elli günlük ortalamanın da yukarı yönlü yavaş yavaş onu kestiğini gördüğümüzden dolayı dediğim üzere geçen videomda bahsetmiş olduğum gibi kısa süreli de olsa bir yükseliş formasyonunu beklemiş olduğumu belirtiyorum. Şu anda Bitcoin'de her şey normal görülüyor. Anormal bir durum yoktur. Tamamen şu bölgelerden bir trader satışı dediğimiz, e, realist karlar dediğimiz e, satıcılar karlarını yapıp satmış ve bu alandan şu an tekrardan alımların olduğunu görmekteyiz. Aksi halde yeşil mum yanmazdı arkadaşlar. Şu anki formasyon yükseliş ihtimalini hala güçlü tutuyor. R S I da kafasını kaldırmış görülüyor arkadaşlar yukarı doğru. Gördüğünüz gibi yukarı kaldırmış görülüyor. Ve şu anki ortalaması kırk sekizlerde. R S I'nin ortalamasından bahsediyorum. Şu ellinin üzerine atması gerekiyor ki ellinin üzerine attıktan sonra biraz daha sert hareketler, daha yüksek alıcılarla karşı karşıya kalma ihtimalimiz söz konusu. Ethereum'a bakalım şimdi arkadaşlar. Ethereum'daki durum da aynı şekilde arkadaşlar. O da benzer hareketler yapıyor şu anda. Muhtemelen şu bölgelere doğru düşme ihtimali var. Şöyle bir iki bin dolar civarı var arkadaşlar. O civarlara doğru bir e, satış hmm, yeme ihtimali mevcut. Ama Ethereum'un e, gerçekten potansiyelinin şu an çok çok iyi olduğunu söyleyebilirim. En azından E M A'ların görüntüsüne baktığım zaman e, ve elli günlük ortalamanın daha derinden geldiğini gördüğümden dolayı daha sert hareketler bekleme ihtimalimiz Ethereum'da yüksek arkadaşlar. Satış noktamız bellidir ilk aşamada. Yaklaşık iki bin üç yüz dolar, iki bin üç yüz elli dolar civarı ilk satış noktamız olabilir. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar bu bölgeyi dikkatli izlemelerinde fayda olduğunu düşünüyorum. Bir gerçek bir trader gibi satış yapmak isterseniz bu bölgeler ve yatırım tavsiyesi olmak kaydıyla güzel satış noktaları olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bir de bir şey dikkatimi çekti.
Şimdi zamanı çok fazla uzatmak istemediğimden dolayı size bunu paylaşmak istiyorum. Birçok altcoin'i inceledim ben birkaç haftadır e, detaylı şekilde ve bir şey dikkatimi çekti. O çok sert düşüşler var arkadaşlar. O çok sert düşüşlerde bile A D A Coin'in birçok altcoin'e göre, bakın birçok altcoin'e göre çok daha sınırlı düştüğünü gördüm arkadaşlar. Çok daha sınırlı düştüğünü gördüm. Neredeyse Ethereum'la beraber çok güçlü kalan coin'lerden bir tanesi. Çin menşeli bir coin biliyorsunuz A D A Coin ve büyük potansiyel e, barındırıyor. E, özellikle bu coin'de. İlerleyen zamanlarda hani ne noktada bilemiyorum ama gerçekten de bu coin'in e, bu sert düşüşlerde bayağı güçlü kaldığını, hatta bayağı bayağı güçlü kaldığını sizlere söyleyebilirim. Birçok coin neredeyse yüzde yetmiş, yüzde seksen, yüzde doksan, yani yüzde iki yüz dahi ileride kaybı olan coinler olmasına rağmen arkadaşlar bu coin'in düşüşüne bakabilir misiniz lütfen? Bakın zirve noktası burasıymış arkadaşlar. Zirve noktası burası. Bakıyorum hemen yüzde elli sekiz arkadaşlar. Bakın zirvesinden bahsediyorum üstelik arkadaşlar. yüzde elli sekizlik düşüş yapmış. Sadece o kadar sert düşüşlere rağmen. Bence A D A Coin'i dikkatle takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bence bu coin'i çok sıkı takip edin. Bu, bu coin'le alakalı ilerleyen e, yıllarda büyük potansiyel, büyük karlarla karşı karşıya kalma ihtimalimiz olabilir ki hala şu an çok ucuz. bir dolar otuz sent civarında. Bence e, dikkatle takip etmekte fayda olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bugün yine e, bir şey dikkatimi çekti yine. Bir araştırma yaptım arkadaşlar. Bu araştırmanın içerisinde, neticesinde size bir coin'den bahsedeceğim. Ve enteresan geldi bana. Yani e, çok farklı geldiğinden dolayı e, bunu değerlendirebileceğimizi düşünüyorum. En azından ben bunu değerlendirmek niyetinde olacağım arkadaşlar. Pundi X diye bir coin. U S D T, Pundi X diye bir coin buldum arkadaşlar. Bu piyasaya yeni çıkmış bir coin arkadaşlar. Yaklaşık olarak e, dördüncü ayın onu iki bin yirmi birde piyasaya girmiş görülüyor. Bu civarlarda yaklaşık olarak girmiş ve zirve yapmış arkadaş girdikten sonra. Tabii ki normaldir bu, hemen pump yapar zaten. Yaklaşık dokuz dolara kadar çıkmış ve satışını yedikten sonra şu alanlardan itibaren bakın şu bölgeler tam toplam alanlarıdır arkadaşlar. bir dolar civarları. Buralar toplam alanı neden? Çünkü baktığınız zaman arkadaşlar dört saatlikte de zaten iki yüz günlük ortalamanın yavaş yavaş düzleme girdiğini ve bu bölgelerden şu anda alıcıların topladığını, R S I seviyesinde alım seviyesinin yükseldiğini net bir şekilde görmekteyiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu bölgelerde özellikle tam şu noktalarda yetmişin üzerine vurmuş arkadaşlar. yetmiş altı bakın sağa bakın göreceksiniz. yetmiş altı, yetmiş beş tam bu civarlara vurmuş. Buradan satışını yemiş birazcık ama daha doğrusu satış atmış ama bu bölgeden tekrardan R S I'nin kafayı havaya kaldırdığını görmekteyiz. Bu da onun için bayağı olumlu bir şey arkadaşlar. Bu Pundi X nedir? Çok az bir şey bilgi vereceğim. Daha da fazla konuyu da uzatmak istemiyorum ama internetten siz de lütfen araştırın. Pundi X diye bakarsanız Google'a Göreceksiniz arkadaşlar. Pundi X e, blok zincir tabanlı satış noktası çözümü ile parakende işlemlerini dönüştürmek amacıyla blok zinciri ile çalışan cihazların lider girişimcisidir arkadaşlar. Çözüm parakende satıcıların ve tüketicilerin blok zinciri üzerinde anında mağaza içi işlemler gerçekleştirmesine olanak sağlayan bir coin arkadaşlar. Bir de e, bunun kurucusu kimdir diye ona baktım arkadaşlar. Pundix'in kurucusu da e, şu anda Zack Chen, şu anda Pundi X'in C E O olarak görev yapıyormuş arkadaşlar. Zack, Pundix'teki görevinden önce H T M L beş ile ilgili grubun V üç C başkanıymış arkadaşlar. Yetenekli bir programcıymış. E, aynı zamanda bilgisayar yüksek lisans derecesinde e, sahip olan ve e, K T H Kraliyet Teknolojisi Enstitüsü'nden de e, kısaltılmış şekilde K T H tabii ki İsveç'ten ve siber güvenlik alanında yüksek lisans derecesini Norveç Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'nden de almış birisi. Düşünebiliyor musunuz? Daha on yaşında, on yaşında kodlama yapan bir kişiden bahsediyoruz ve e, birçok iş, e, birçok şeyde başarılı olmuş ve P I T listesinde zaten uzay oyunu da yapıyormuş. Yani bu adamda büyük ihtimal e, gerçekten bir potansiyel olma ihtimali var. E, on yaşında e, kodlama yaptığını e, düşündüğüm için aklıma hemen direkt tabii ki e, kim geliyor? Elon Musk geliyor. O bile çok küçük yaşlarda kodlama yapıp program satmış bir kişiden bahsediyoruz ve on yaşındaki bir kişinin de potansiyeli düşündüğünüzde bu coin'in boş olmama ihtimali çok yüksek ve büyük gelecek barındırabilir arkadaşlar. Bakın bu neye yararmış arkadaşlar. Pundi X projesinin amacı kripto para birimini herkesin kullanımına sunmak, diğer benzer projeler bankacılık sisteminden daha iyi performans göstermeye çalışırken Pundi X bunu gerçekleştirmek için parakende işlemleri dönüştürmeyi basitleştirmeye çalışıyor arkadaşlar. Daha detaylar için de lütfen internetten araştırmanızı yapmanızı sizlere tavsiye ederim. Bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Herkese e, iyi akşamlar diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla.